Merhabalar, BYJasMİNE YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi tasarımım olan bir çantadan bahsedeceğim. Bunun tarifini hazırlayacağız beraber. Bir çantadan görüp bunu yapmak istemiştim. Aslında aparatlarım biraz eksikti. Tam istediğim gibi olmadı ama umarım ilerleyen zamanlarda onu da yaparsam size onu da gösteririm. Ama bu haliyle bile çok sevdiğim bir çantam oldu ve Instagram'da herkesin çok sevdiği bir çantam oldu. Bu da beni çok mutlu ediyor. Şimdi aparatlara geçecek olursak iki tane yaylı halkamız var. Şu şekilde. Kulpta kullanmak için yine iki tane yaylı halkamız, toplamda 4 adet kullanacağız. Bir tane kilit. Şöyle 1 metre uzunluğunda. Bunu ikiye böldüğümüz için yarımşar metre kullanıyoruz yani yanlarda. Zincirimize ihtiyacımız var. Bir tane kilit ihtiyacımız var. Ve yine en önemli bu çantanın aksesuarı olan zımbalara ihtiyacımız var. Bu malzemeleri nereden temin edeceğinizi, ipler de dahil her şeyi videonun alt kısmına etiketliyorum. Oradan tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Mutlaka orayı açıp okumayı ihmal etmeyin. Şöyle yine her zamanki kullandığım 10 numara 6 milimetrelik bir tığım var. İşte makas vesaire, bunları dikmek için hayalet ip ve iğneye ihtiyacımız olacak. İpten bahsetmek gerekirse eğer bir tane net gidiyor ama 1,5'a yakın, yani çok 1,5 olmasa da 1,5'a yakın gidiyor. O yüzden mutlaka alacağınız renklerden iki tane almanızı öneririm. Şimdi yapımına geçelim. Çantamızın yan kısımlarından başlayacağız ilk önce. Çünkü daha sonra ekleme yapacağız. Bu aslında diğer çantadaki gibi hani birleştirerek gidilen bir çanta olmayacak. Yanlarını dikeceğiz ama ilk önce yanlarını hazırlamakta fayda var. Daha kolay oluyor sonrasında çünkü. Hemen bir zincirle başlıyorum. Bunu iyice sıkılıyorum. Daha sonra 9 tane zincir çekiyorum. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Ben 8 tane ilmeğimin olmasını istediğim için 9 tane çekiyorum. Çünkü döndüğümüzde şu bir tanesi yan tarafa gidiyor. O yüzden de her zaman bir tane fazla çekiyorum.
Burada size küçük bir teknik göstereceğim. Bu şekilde yaparsanız ilmekleriniz daha düzgün olacaktır. O yüzden şimdi o teknikle yapalım. Şuradaki ilmeklerimizin arka kısımlarını alarak gideceğiz. Bakın şunlar var ya, onları alarak ilmeklerimizi oluşturacağız. Hemen şuradan bir tane batarak sık iğnemi yapıyorum. Yine batıyorum. Yine ilmeğin tersindeki ilmeklere batarak yapıyoruz. Daha öncekilerde unuttuğum için gösterme imkanım olmadı. Şimdi aklıma gelince hemen size de göstermek istedim. Bununla daha düzgün, bu teknikle daha düzgün ilmekleriniz olacak. Başlama noktasındaki ilmekler. Evet. 2, 4, 6, 8 tane ilmeğimiz oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şuradakine değil, hemen bir yanına yine sık iğne yapıyorum. Bizim çantamızın boyunu belirleyen aslında tamamen bu yan kısımları. Çantanın sayılarını bu yan kısma göre belirliyoruz. Mesela bunu 8 ile başladık. 12 ile 12 sıra devam edeceğiz. Ve toplamda 32 sıra yapıyor bu çantanın boy kısmı. O yüzden bu yan kısımları nasıl yaparsanız çantanın boyutu da ona göre oluyor. Bunu aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Hani çantanın boyunu ayarlamak istiyorsanız. Yine bildiğimiz sık iğne ilerliyorum. Yine ipimin ters tarafı parmağımın üstüne gelecek şekilde. Siz de bu şekilde 12 sıra örün ve bu parçadan bir tane daha yapacağız ama 12 sıramız bittikten sonra bir de yanlarını gideceğiz. Onu da göstereceğim size. 12 sıra örün, sonra yanlarını gideceğiz.
Evet, ben 12 sıramı ördüm. Şimdi hemen yanlara geçiyorum. Hemen bulunduğum yerden ilk ilmeğime sık iğnemi yapıyorum. Sonra şuradaki boşluğa batıyorum. Hemen bir yanına batıyorum. Yine aynı şekilde batıyorum. Toplamda buradaki ilmek sayımız 12 tane olacak. Köşelere 2 tane batıyoruz. Buradaki 2 tanenin bir ilmeği bu tarafın, bir ilmeği de bu tarafın oluyor. Ona göre sayarsınız. Şimdi saymak gerekirse 2, 4, 6, 8, 10, 11 ve köşeye batacağım. Bu da 12. ilmeğim olacak. Yine bir tane batıyorum köşeye. Bu da buradaki 8 ilmeğimizin bir parçası oluyor. Köşelere her zaman burada 2 tane batıyorum. 2, 4, 6, 7. Yine bu köşeye bir tane daha batacağım için burası 8 olacak. Bu tarafa da diğer ilmeğimiz gelecek. Hemen köşeye batıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Ve köşemi oluşturmuş oluyorum. Şimdi hemen yanındaki boşluğa şuraya batacağım. Eğer yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız sayarak giderseniz kolayca yanlışınızı bulabilirsiniz. Fazla mı doldurmuşsunuz, az mı doldurmuşsunuz diye. O yüzden mutlaka sayın, saymaktan kaçınmayın.
Şuradaki ipimi de götürüyorum ben. Yine ben de sayacağım şimdi. Bakalım kaç tane ilmeğimiz olmuş. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane ilmeğimiz olmuş. Hemen bu ipimi kesiyorum. Biraz uzunca. Pardon, daha uzun kesmem gerekiyor. Çünkü dikişte kullanacağız bunu. Diğer birleştirmeye biraz kafam gitti. Yani biraz uzunca kesin bunu. Zaten artarsa başka bir şeyde mutlaka değerlendirirsiniz artan kısmını. Evet, bu şekilde çıkarıyorum. Bir parçam tamamlanmış oluyor bu şekilde. Dikerken de zaten şuradaki ilmekten şunu geçirip öyle dikeceğiz. Burası o yüzden tamamlanmış olacak. Orayı kafanıza takmayın. Hani dengesiz gibi görünüyor şu an ama öyle olmayacak. Evet, bir parçam hazır. Aynı bu parçadan bir tane daha hazırlıyorsunuz. Daha sonra çantanın yapımına geçiyoruz. Evet, çantamıza 23 tane zincirle başlayacağız. Ama 24 tane zincir çekeceğiz. Hani bir tanesi yan tarafa gidiyor diyor. O yüzden 24 tane zincir çekeceğiz. 1, 23, 24 tane ilmeğimiz oldu. Hemen yine bu arka kısmını çeviriyorum. Şuradaki ilk ilmeğimi batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şu ters olan ilmekleri zaten görüyorsunuz. Oralara batıyoruz. Yani normalde batabilirsiniz bu zor gelirse. Çünkü burayı yapmak biraz zor oluyor ilk etapta. Normal sık iğne olarak da gidebilirsiniz. Ben sadece tekniği göstermek için gösteriyorum size. Seçim tamamen size kalmış. Evet, sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum.
Evet, son ilmeğime geldim. Ona da batıyorum. Tersine batmak biraz zor. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Her zamanki yaptığımız çantamızdaki işlemler bunlar. Bundan önceki anlattığım çantalarımdaki aynı işlemleri yapıyoruz. Bu sefer toplamda kapak da dahil olmak üzere 42 tane sık iğne yapacağız böyle. Yani 42 sıra öreceğiz. Daha öncekilerde 32 sıra örüyorduk biliyorsunuz. Çünkü kapakta başka işlemler yapıyorduk. Ama şimdi öyle değil. Tam 42 sıra öreceksiniz. Daha sonra kenarlarını yapacağız. Evet, 42 sıramı ördüm. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ve şu yan kısımlarını yapacağız. Her ilmeğe batıyoruz. Şuraya batıyorum. Kenar giderken zaten hep aynı, biliyorsunuz artık. Bu şekilde şöyle şuraya kadar gelin. Köşeyi de gösterdikten sonra tamamını bitireceğiz. Şimdi köşeye geldim. Şuraya en sona bir tane battım. Şimdi bu sıraya başlıyorum. Normalde köşelerde iki tane aynı yere batıyorduk ama bunda öyle olmayacak. Bunda hemen şuraya batacağız. Diğer, yani şuranın sırasına başlamış oluyoruz.
Bu şekilde yine şu köşeye kadar geleceğiz. Burayı da yapacağız. Şurayı da döneceğiz. Burada sonlanacak. Daha sonra yan birleştirmelerini yapacağız. Siz de tüm etrafını sık iğne ile örün. Evet, çantamızın tamamı bitti. Tüm kenarını gittik. Şimdi ben şuraya işaretlerimi koydum. Burası benim bitirdiğim yer. Burası alt kısma gelecek. Şurası üst kısma gelecek. Şimdi buradan ben işaretledim. Şu ortada 21 tane var. Burasını 32 tane yapacağız. Çünkü kenarlarımız 32 tane. Diğer yerlerde yine aynı. Burası da 21 kalacak. O şekilde birleştirmemizi yapacağız. Şimdi ben hazırladım bunu. Şurada hani demiştim ya birleştireceğiz merak etmeyin diye. Şimdi onu birleştirmek istiyorum. Evet, şu şekilde sıkılıyorum. Daha sonra ben buraya yaptığım birleştirme yerine çıkarıyorum bunu. Buraya alttan battım. Burası çok önemli değil. <laughs> Ben bile yani şu an size gösterirken yapıyorum. Hani normalde alelade yapıyorum yani. Çok bir önemi yok. Hemen karşıya yeniden geçiyorum. Çünkü buradan bir daha geçireceğim. Burasının açılmaması için önemli. Tekrar aynı yere ipimi geçiriyorum. Aslında birleştirerek daha kolay ama bunun kutu gibi durması için mutlaka böyle dikerek birleştirme yapıyoruz. Hemen ikisinin altından karşıya geçiriyorum. Yine oradan bu tarafa geçiriyorum. Bu şekilde dikeceğim tüm ilmekleri. Yeniden karşıya geçiriyorum.
Yine oradan bu tarafa. Hiçbir ilmeği atlamıyoruz. Atlarsak yamuk olur. Yine buradan karşıya geçiriyorum. Bu şekilde tüm kenarı birleştireceğim. Yine siz de birleştirmeyi bu şekilde yapın mutlaka. Son ilmeğime yine battım. Hemen şuradakine yine batıyorum ama bu battığım yere tekrar batıyorum. Yani 32. İlmeğimiz oluyor burası. Burayı sıkıştırmak için iki defa batıyorum. Tekrar o tarafa götüreceğim. Yani dediğim gibi bunlar tamamen nasıl istiyorsanız öyle dikebilirsiniz. <laughs> Bir hani püf noktası yok. Bu tarafa geçiriyorum şimdi iğnemi. Çünkü oradan düğüm yapacağım. Burayı sadece iyi sıkılamanızı öneririm. Hani başka bir püf noktası yok. Buraları da böyle mutlaka düzeltin. Şimdi ben buradan bunu bir düğümleyeceğim. İyice sıkılıyorum. Daha sonra ipimi yürüteceğim. İç kısımlara doğru görünmemesi için. Bu kadar yani, bunun çok bir esprisi yok başka türlü. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz yani. Ama sadece birleştirmeyi gösterdiğim gibi yapın. Kutu gibi durması için. Daha sonra yine benim kutu bir çantam var. Onda daha değişik bir dikiş şekli var. Onu da göstereceğim size. İlerleyen zamanlarda çekeceğim videosunu. Onda da yine bir dikiyoruz ama bu sefer daha değişik bir dikiş tarzı var. Onu da göstereceğim size. İşte bu şekilde. Sonra ipimi koparıyorum.
Daha sonra yine aynı şekilde bu tarafımı da dikeceğim. Sonrasında üst kısma geçeceğiz. Bakın şöyle bu şekilde olacak. Şöyle. Siz de yine bu tarafı dikin. Daha sonra üst kısmına geçelim. Şimdi bu tarafa dikmeden önce şunu söylemeyi unuttum size. Hani bu tarafa denk gelmediği için ipimizin bitiş noktası. Bu sefer bu taraftan dikmeye başlayacağız. O da şu işaretlediğimiz yerden 32 tane ilmeği sayıp oradan dikmeye başlıyoruz. Bu sefer buradan bu tarafa doğru geleceğiz. Onu aklınızda bulundurun, şaşırmayın lütfen. Hani bu tarafa gelmiyor nasıl dikeceğiz falan diye. Şuradan başlayarak dikeceğiz. Böyle olacak. Yani şuradan şöyle geleceğiz. Burada sonlandıracağız.